I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Of işte bu ya.
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me?
Bak bak tek başına bu. Aha aha. Bizimkilere bak. Çıkma bekle gelecek diyor. Abi. Güm. Helal oğlum. Takıma bak. Bomba. Bomba takım.
Burada nasıl bir mücadele var?
Of Lucian. Bir Q'la. Eyvah. <laughs> Top lane'de Draven mı var? Aa, Mordekaiser maviden başlıyor gördüm. Alayım mı risk? Arkadaşlar hayat Red buff'a git. Hayatımın riskini alacaktım maviye gidip de.
Ama bütün
Ya bir şey söyleyeceğim. Top lane Draven ne demek ya? Bir de bitkinlik almış. Şaka mısın kankam sen? Uh! Keskin sağanaklı top lane Draven hangi YouTuber yaptı?
geçmişin
Karşımıza getiriyorsunuz böyle Draven'ı.
aynası.
Okey. A F K farm kalacağımıza göre. Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynayacağım ve karşımızda A D C var. Zor bir maç bizi bekliyor ama çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alın. Benim kahvem burada. Let's go diyelim. Mükemmel bir video sizleri bekliyor. Ben bu adamın içinden geçeceğim arkadaşlar.
Uzun zamandır yollarda.
İyi izleyin. Kule altına beni hapsetti eleman. Sakin kalmanı öneriyorum kardeşim. Çok agresif.
Nereye ilerliyor?
Farm da aldırmıyor ki.
Ananı.
Oğlum adama bak lan. Nefes aldırmıyor. Yani bilmiyorum. Base atmak zorundayım burada. Top lane Draven'a.
Nasıl bir mücadele?
Şimdi erkenden tabi almamız lazım. Ya da full agresif oynayıp bir anda adamın içine gireceğiz ama bitkinlik almış bir de. Kanka adam A D carry oynuyor topta. Bana bir gank atsan biz buraya mahvederiz biliyorsun değil mi Gragas? Ama gank atmayacağına o kadar eminim ki.
Hatalarından ders.
<laughs> O kadar eminim ki. Arkadaşlar ben bu adamı silkerim bu arada. Kanka. Gel Gragas gel şunu keselim gel. Adam almış top lane Draven. Baltaları çeviriyor. Çevireceğim şimdi kafasını. Gel artık kankam. Bak şimdi ya. Aa, yetişemiyorum da. Oo, iyi kaçırdı. Hadi kankam.
Nereye ilerliyor?
Oh. Oh kankam. <laughs> Aman Allah'ım. Ya öyle gülersin. Ben de birazdan sana güleceğim canım benim, merak etme. Almamız lazım burayı. Gel. Atalım bakalım base'imizi. Farmda felaket geri kaldık aslında ama. Direkt tabi mi alsam acaba? Hayır abi, agresif oynayacağım. Ben tabi alsam da şey değişmeyecek ki. Bir armor çekerim ama. Böyle yapacağım. Niye tabi almadım biliyor musunuz? Zaten cooldown'um olmadan, hasarım olmadan ben bu adamı kesemem. Anladın mı? Bitkinliği falan var. Benim bir şekilde bu adamı agresif oynayıp içinden geçmem gerekiyor. O yüzden çekiç aldım. Yani yüzde on üç kullan yüzde on üçtür abi. Casping Riven'ı. Güzel takas girdik. Bak biraz canını azaltsam şu şekilde. All in keserim ben bu adamı. Ah be, ah be, yetmedi var ya, bitkinliği yakında fark ettiniz değil mi? Çimene girmeye çalıştım. Çimenden girip çıkarım falan vururum diye düşündüm de bitkinlikten yemedi yani. Zor oyun olacak ama hallederiz ya. Ama zor oyun olacak.
Sahibiniz.
Karakter çok güçlü karşımda. O adam çizmeyi de almış. <laughs> Kanka sen var ya. Adam makine abi, şuraya bak. Yani kule, kule altında her türlü hasar ettiriyor bana bu adam. Her türlü. Üzgünüm kanka, red buff almak zorundayım.
Kendi
Ya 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 beraber beraber beraber.
sözün bittiği yerde.
Attım slow'u. Hadi. Hadi Gragas. Hadi. Evet. Adamsın. Şimdi Draven bir daha bir şey yazacak değil mi? Yok yazmadı. yirmi saniye oyundan yok. Ben burayı ittiririm. Adamsın kanka. Jungle yardımsız kesmek çok zordu ya. Yani karakterin yapacak şey, yapması gereken şeyleri yapıyorum da. Şimdi biraz daha rahatlarız diye düşünüyorum. Bak bak base'imi bozacak bir de, yaptığı harekete bak. Oğlum o baltaları var ya. Kararma mısın sen? Ne? Base'e geldi baltası, canım gitti. Draven'ın baltası base'e mi gelirmiş ya? Eyvah, Gragas'ımız şey öldü. Takas çok güzel, takas çok güzel, takas çok güzel. Sen bittin oğlum, sen sen bittin bu arada.
Başka yolu yok.
Yat aşağıya oğlum. Artık sıra bende. Anladın mı? O bitkinlik seni kurtarmayacak bu saatten sonra. Veya kararma. Şu rezil, şu rezil Riven'ın haline bak yaz. Ne yazık ki bu League of Legends.
Kendi yönünü.
Arkadaşlar izliyorken keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat altıda yeni bir video ile karşınızdayım. Canlı yayın linkim ve görselim açıklama kısmında, canlı yayın saatlerim de orada mevcut. İsteyen katılabilir. Yapan herkese buradan çok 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 teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Buradan Victor'a bir atlayış yapabilir miyiz acaba?
Artık geri
Of işte bu ya. <laughs> Aa, edepsiz Riven. Edepsiz. Helal be Yasuo be. sekiz yüz K. Kardeşim benim. Senle her ne kadar LoL hikayelerine düşman olsak da sen bu oyun benim kardeşimsin.
Doğru yollardayım.
Kardeşimsin, canına bir gram sıkmana gerek yok senin. A F K mı kaldılar bir de? Edepsiz Riven oynayışı arkadaşlar. Niye edepsiz? Çünkü ben top lane'de ezildim, ağladım jungle'ıma. Jungle'ım yardım geldi.
Ruhumu kaybettim.
Top'ı iki defa kestik ve edepsiz oldum arkadaşlar. Ben gold peak'im. <laughs> Ve oyunu kazandık. Bu kadar basit. Bu ne yazık ki beşe beş oyunu. bir ve bir oyunu istiyorsan M M R P G oynayacaksın kardeşim. Knight Online, Silk Road, Metin iki, Lost Ark bunları oynayacaksın.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Çüş kule çüş. Draven çevik mental ya. Eee kardeşim tapa Draven çekersen bu şekilde luzlarsın yani. İki gankte Mortingen Streise. Yapacak bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok yani. Gel gel. Let's go. Let's go. Tilt, tilt olsaydık, kudusaydık bu oyunu kazanamazdık. Sakin kaldık. Jungle'ımızda gank geldi. Adam yok oldu. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, içerik önerinizi bekliyorum. Canlı yayınıma bekliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.